I like to get high like if you catch me at the border, I got visas in my life. If you come around here, I make 'em all day.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size nasıl yeni gelen ücretsiz ödüllerin alabildiğini göstereceğim. Bakın gö- görüyorsunuz ki işte yukarıda üç bin beş yüz yirmi e, mücevherim var. Bunları nasıl aldığımı şimdi size göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Arkadaşlar sizler için hatta görevlilerinden bile kastım. Şimdi ilk başta üç, yukarıdaki e, üç noktaya basacaksınız. Hatta göstereyim, bak şuradaki üç nokta. Ondan sonra bu üç noktaya bastıktan sonra Supercell I D'mize basacağız. Supercell I D'ye tıklayın. Bakın burada kartımı etkinleştir diye bir seçenek var. Bunlar kesinlikle güvenli bu arada arkadaşlar. Kartımı etkinleştire basın. Ondan sonra siz böyle bir yere yollayacak. Ee, bunu şey yapmak istiyor musunuz diye. Burada zaten Gmail'imin gözükmesinde bir sıkıntı yok. E, Chester olarak devam et diyorum. Burada kartımı etkinleştire basacaksınız. Bastığınızda görüyorsunuz ki e, I D kayboldu falan, ay, kaydoldu falan diyor işte. Ondan sonra e, bakın burada bir bin puanımız var. Bu bin puanımızla istediğimiz şeyi buradan alabilirsiniz. Mesela burada beş star hediyesi, beş bin mücevher star hediyesi falan. <laughs> Bakın şuralarda bir yerde Frank'in şeyi de vardı. Frank'in kostümü var. Bende şimdi gözükmüyor ama buradan Frank'in kostümünü de alabilirsiniz. Şu şövalye Clash Royale şeyini. Ben buradan beş, iki bin beş yüz mücevherimi alacağım mesela. Aldım. Bakın buradan Brawl Stars'ı aç diyor. Ben Brawl Stars'ı aç'a tıklamayacağım. Ben normal Brawl Stars'a geçip. Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi birazcık bekletip mücevherimiz geliyor. Biz de o sırada şuradaki ödüllerimizi açalım. Ha bakın geldi. Bakın mücevherimizi de açtık. Şunu da açalım. Görüyorsunuz ki şu an mücevherimiz dört bin iki yüz. Mesela şuradan kendimize güzel bir kostüm alabiliriz şu an. Ne alabiliriz? Kendimize buradan bir tane akrep blow alalım mı? Akrep blow alalım. Kendimize buradan böyle bir güzel akrep blow aldık mesela. Böylece e, istediğiniz şeyi alabilirsiniz. Oradan beş bin, ay, beş, e, star hediyesini de alabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, çok kolay bir yöntemdi. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Görüşürüz.